Tamam.
Ya sen bunu gördün mü? Gel abi gel abla bak gel.
Kanker artık bitir işi.
Benim Mursala içinde de hala karakolun içindeler bunlar.
Ay.
Şu an ha.
Ya yeter yeter. Nereye atıyorsun? Karker. Mermini harcama boşuna. Atatürk zaten betondur, sen ona sıkıyorsun.
Bakın
Yeter. Tamam.
Oo.
Görüyorsun. Gençler şimdi yandı. Bayrak bize aldı. Geldi. Neden? He? Acaba neden? Karker. Evet dinliyorum. Çek, sen güzel. As bayrağı o tepe bizimdir zaten. Bu memleket de bizimdir. O alçakların bayrağı mı olacak? Yalnız gözükmez oradan. Sen gene as.
Bayrağı diyor ya, bayrağı bizim de.
As bayrağı as.
Evet. Türk bayrağını atmıyorlar. Bizim bayrağı tutuyor. Bizim bayrağı burada.
Nasıl? Bitirdin değil mi?
Bak burada cephane patlıyor şu an. Şurada.
Ya yeter yeter. Karker. Bak bu iş uzun sürecek daha hesabını. Ee, Berfu Baran.
Sen, sen güzelce bir çek. Ola tümü de hiçbir tane
Harun Gül size doğru geliyor mu gelmiyor mu? Ben onu öğrenmek istiyorum.
daha daha daha, daha da imha
Hemen onları oradan çıkartmak lazım.
yok, hiçbir tane kurtulmaz onun. Kendiliğinden hep cephaneli bir silah oldu. Bizimkiler değil, kendi hemen. Hemen arkadaşlar getirsin, ondan sonra orada dursunlar, bir bırakmayacak tümünü yerle bir olur, kül olur.
Bak bu burada da karakolun içinde hala. Bak bunlar. Bu patlama orada ha. Bu öbür tarafta. Ben iki metre yukarıdayım. He.
Berfu Baran, Harun Gül'e eğer yapabiliyorsanız onları çağırın. Onlar çekilsinler.
He.
Ya Harun de ya, ya, bozma dur.
Ha, çok güzel.
Tamam. Onu çağır.
Lan içmiyorsun cigarayı lan.
Kimseler nereden geliyorlar? Yardıma gelmiyorlar.
He? Çeteler. Hiç kimse gelmiyor. Gör bakalım nasıl herkes kendi ayağına denk adam. Ha, şimdi işitiyorlar. Vallahi diyorlar valla.
Aa.
Yan Roma'yı, yan Roma yan gibi.
Ferman
Vay üf üf.
Ee, ha tamam bu kaset.
Helikopter genel kurmaya selam söyle. Genel kurmaya selam söylesin. Helikopter ikisini de söyle. He?
Çek çek çek. Sen çek.
Görüntü ne yapayım? Şimdi
Ya tamam çek güzel bak.
Ha, bu, bundan daha güzel görecek misin?
Bundan daha iyi macera mı olur? Yılların intikamıdır.
ha, vallahi yılların da intikamıdır, yüzyılların da.
Bak bak burada televizyon alıyor, telefon alıyor. Bak bu.